Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte el bakım rutinimi paylaşacağım. Yaklaşık 3 aydır deniyorum ve memnun kaldım. Umarım siz de memnun kalırsınız. Kış aylarında ellerimiz çatlıyor ve kuruyor. Yazında biliyorsunuz ki güneş lekeleri oluyor. Yaş geçtikçe de kırışıklıklar oluyor. Hepsine fayda sağlayacağını düşünüyorum. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 2 yemek kaşığı toz şeker, 3 yemek kaşığı limon suyu, daha önce sıkmıştım. 1 yemek kaşığı taze kurutulmuş yeşilçay ve Hindistan cevizi yağı. Öncelikle 2 kaşık şekerimizi ekliyoruz. Şeker biliyoruz ki ölü derilerden arındırıyor ve ipeksi bir yumuşaklık veriyor. Daha sonrasında limon suyumuzu ekleyeceğiz. Limon suyunun da faydalarını söylemek istiyorum. Cildi nemlendiriyor. Aynı zamanda tırnaklarınız kırılıyorsa sadece tırnaklarınıza da limonun kabuğunu böyle parmaklarınızı batırarak sürerseniz tırnaklarınıza ve bir 10 dakika bekletirseniz tırnak kırılmalarına da fayda sağlıyor. Ve cilt lekelerine iyi geliyor. Yani güneş lekeleriniz varsa da kullanabilirsiniz. Yeşilçay cildin kırışmasını engelliyor. Şöyle birazcık şöyle eriterekten biraz kırarsanız şöyle şu şekilde. Bu 4. videom olacak ama hala çok heyecanlıyım. Tamam. Bu da tamam. 2 kaşık da Hindistan cevizi yağı koyacağım. Şöyle çok doldurmanıza gerek yok. Bu yeterli. Sonra bunu karıştırıyoruz. Şimdi bu bakımı elimize uygulayacağız. Şöyle.
Hindistan cevizi yağı kolajen üretimini arttırıyor. Cildin zarar görmüş yerlerini de besliyor. Bu yüzden onun faydası da iyi ama Hindistan cevizi yağı yoksa zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Zeytinyağının da biliyoruz ki faydaları çok fazla. Bunu ilk uyguladıktan sonra bile cildinizdeki değişikliği göreceksiniz. Ben çok memnun kaldım. Umarım siz de kalırsınız. Bu karışımı iyice elime yedirdim. 2 dakika daha bekleteceğim. Hindistan cevizi yağının emmesini bekleyeceğim. Cildimiz iyice emsin diye. Sonrasında elinizi ılık suyla yıkayabilirsiniz. Ellerimi yıkadım. Cildim şu anda yumuşacık. Şöyle gösterebilirim. Ve nemli hissediyorum ama yine de cildimde yaralar olduğu için ve nemini tam koruması için bu Hametol'ün el bakım ve onarıcı kremini kullanacağım. Tavsiye ederim. Ben çok memnun kaldım. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Cilt tonunu eşitliyor ve cildimde hiçbir leke bırakmadı. Yaklaşık 3 aydır kullanıyorum. Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.